Tamamdır.
Tamam, ben bunu sonra yaparım ya.
Mert'e bakın şimdi.
Yürü hadi yürü.
Çimenlere çıktı yani.
Bekleyin la.
Fazla içime ışık vermeyin. Ara mesafe koyun aramıza.
Amına koyayım benim motorun anasını sikeyim ya.
Mert'in motor
<laughs>
Motor durdu. Mert'in motor durdu.
Araba kalkmadan stop ediyor ama.
Arkadaşlar. Mert gel yanıma, iki kişi yan yana gidelim.
Tek şerit Eren, tek şerit Eren.
Tek şerit mi? Biz seninle yan yana gidelim.
Arka arkaya gidin oğlum, yavaş.
Aynada bak, aynada bak.
Gel ben.
Yanındayım, sağ şeride geçiyor ya.
Tamam, ben Mert'in arkasına geçtim.
Ha.
Çarpışmayın yani. Araya mesafe koyun, yavaş yavaş gidin.
Benim tırım hızlansın da arkadaşlar. Benim tırın hızlanmasını bekliyorum. Co-pilotunuz Lord Eren konuşuyor.
Ben diyorum araya mesafe koy diyor kort pilot.
<laughs> Ben oğlum ben çok arkadayım. En arkadaki benim.
Bak ben kaçla gidiyorum, ben düşüreceğim şimdi hızımı.
doksan altıdayım.
Ben seksene düşüreceğim, siz de yetmişe düşürün. Ya da yetmiş üç falan yapın.
Mert sana giriyor herhalde şu anda.
Ben hızı düşürün diyorum, adam
<laughs> Adam tampon yapıyor.
Düşüyor işte, seksendeyim.
yetmişe düşürsen. Adam motoru duruyor. <laughs>
<laughs>
Araba zorla gidiyor.
Eren sola mı yapıyor ya?
Yalan söyleme lan, arkandayım. Oğlum Mert Öztürk.
Hı hı.
Bize bir şarkı söyler misiniz bu yol boyunca?
Hı.
Biz şu an videoda mıyız?
Ee,
Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Kandiliniz mübarek olsun.
<laughs> Bak evde bir şeyler kırıyorlar ha.
Mert'in evde kaos çıktı.
Yavaş dönün, burada viraj var.
Ben burayı yüz onla dönmeyeceğim mi?
Ben yüz ona dönüyorum şu an.
Tamam. Ben karşı şeride geç.
Genişten alıp içeri giriyoruz. Anladın mı Eren?
Ben direkt içeriden dönerim ama ben pro bir insanım. Bak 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 bak. Oy.
Çarptın Eren.
Ne çarptım. Ben Mert'e tampon yapıyorum.
Dark Days nasılsınız?
İyisiniz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben deyim.
Tam tampon tam vuruyor ben.
Ne kadar mütevazisiniz.
Mert bak bak.
Tabii ki.
Mandalina mı yiyorsunuz?
Divri divri. Bir ikiye basıp bakar mısın?
<laughs>
Kardeşim bizi yiyor.
Divriye bak abi.
Bak arkama fazla gelmeyin. İleride viraj var, donarım ben.
Ben Mert'e gidiyorum.
Tamam.
İleride çok güzel viraj var e, Mert.
Oo gördüm fena. Orada var ya yüz onla döneceğim.
Ha, döndüm bak şu an.
Ananı satayım. Ya ben vurdum abim mesela izleyeceğim.
Adam tır sürüyor, abisine mesaj ediyor. Nasıl bir şey? Aa Mert bura çok keskin lan.
Tırım devriliyor.
Benim hasarım otuz yedi ya. Motor taşmıyor.
O kim bana vurdu?
Kimse.
Oy.
Mert, Mert zıplıyor olduğu yerden.
Hasar mı aldın? Sen benden uzaksın, çarpmadım.
Yavaş dön oğlum, yavaş.
İçten al, içten.
Lan Mert'e bak, ben seni aynada görüyorum lan.
Hayır.
<laughs> Rezil ettik ya.
Arkadaşlar.
Sen ne diyorsun lan?
Co-pilotunuz Lord Eren geri gelmiş bulunmakta. Motor durdu.
Aa Mert inşaat var burada.
Tünele gireceğiz, tünele. Eren inşaata girdi.
Mert'i sollayacağım şimdi arkadaşlar. İyi izleyin.
Abi şimdi arasına tutsam işte.
Ya sen ne yiyorsun yine videoda be?
Yam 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 yam.
Ananı. Ya baba ben her şeyi
Mandalina. Motor durdu ya.
çarp.
Nereye gidiyorum ben ya?
<laughs> Dağ bayrağı alanı.
Mert şey hayalet sürücü gibi hiçbir şey yanmıyor. <laughs> Mert sola döneceğiz ha.
Tamam, soldayız.
İzle sen şimdi. Kaydıra kaydıra döneceğim.
Hayır, Twitch'te canlı yayın açın. Eren açsana Twitch'te canlı yayın.
Twitch'in haberi var mı bundan?
Hadi be.
Eren açsın, haberi olur.
Açamaz. O kadar iyi bir internet yok.
<laughs> Ne bileyim ben anlamadım.
Eren ne diyor senin internetine ya?
Mert bugün gördü ya.
Aa adam adam geliyor. Adam mı ona konuştu? <laughs> Allah belanı versin pislik herif. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kanka gevrek şimdi söylüyor.
Tam bir argo ya.
Kaka kaka kaka.
Tam bir kro var ya.
<laughs>
Ben şu Mert'in tıra bir tampon yapayım arkadaşlar. Bize şaka.
Tam bir kro, yemin ediyorum kro ya.
Buralara geçer.
Dark Days bize şaka, ben buna tampon yapacağım biraz. Görebiliriz.
Haydi arkadaşlar kanalın arkasını çeksin.
Aa bu ne lan adam?
Ya tırın kırk iki hasarı oldu. Tır daha basmıyor ya.
Andrew!
Endrift. one two zero.
Şşt, telsiz basma. Telsiz, tel, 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 telsiz
Daha
Benim telsiz de on
basma.
karşıdan adam geliyor.
beşte kalmış ya.
Karşıdan adam geliyor ha.
Ne yapacaksın? Bartak sek.
Batuhan.
Adam sıfır geçti ha.
Ben seni devireceğim turu ha.
<laughs>
<laughs> Tırın senin yarısı havada gidiyor.
Havada niye gitsin oğlum? Mert sen niye girdin oraya?
Macera olsun dedim birazcık.
Bu Eren nerede ya? Aa çok keskin, çok
Eren çok geriden geliyor ya.
Beni bekleyen götürürsün ya.
keskin bura, çok keskin.
Aha Mert devrildi.
Mert işi çözmüş ya.
Ya yıllarımızı verdik biz bu mesleğe. Senin tır kuruluyor.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor arkada?
Aha, arkada Mert şu anda arkadaşlar. Türkü var da bizimle E T S oynuyor.
<laughs>
T T T T T T T T T.
Kontak kapalı durum.
Şey, gaza basamıyor. <laughs>
<laughs>
Abo abo abo.
Oğlum tabak çanak sesleri geliyor.
<laughs>
<laughs> Bilgisayar mutfakta mı?
Var ya. <laughs>
Tamam da.
Neyse bilgisayarı da taşımıyorsun.
Odada yer yok.
Aa şey tren geçidi var.
Nasıl yani?
Aa kapalıymış lan.
Uçalım o zaman.
Ka
Sen nasıl geçtin la kapalıysa?
Yo açıkmış.
Aa kapanıyor. Aa, aa. <laughs> Çarptım amına koyayım. yüzde yetmiş beş oldu.
Allah'tan video çıktı ha.
Oğlum ne güzel geçecektim ya.
Ben hızlı geçtim ama.
Değil mi?
Durumun hasarı yüzde yetmiş beş oldu.
Mert'e çarp.
Ben geçtim valla.
Amına koydum treni. Senin yüzünden var ya.
<laughs> Hareketlere bak.
Eren yavaş Eren Eren.
<laughs>
Yüzük kara Eren.
Açın lan kapıyı.
İşte bunlar böyle arkadaşlar.
<laughs> Mert Mert bak yürüyorsun sağdan.
Bunlar, bunlar rezil herif.
Ya oğlum Dorsi'ye vurdu kırdı ya.
Bunlar C S G O'da da böyle, oyun burada da böyle.
Ya hadi C S'ye girek, bir rekabetçi videosu çekelim.
Mert'in motor durdu ya kaldı.
yüzde yetmiş altı hasar aldı.
Mert
Bu da gitmez ki amına.
şey yokuşu da aşkım.
Gider ya, niye gitmez?
Kaldı orada kaldı bu.
Hareket etmiyor mu?
Evet.
Ediyor ediyor kırk sekiz oldu.
Hareket ediyor, kırk sekiz oldu.
Böyle bir süren var mı?
Hadi Dust iki girek de sizi biraz taşıyayım.
Ha, ben, Eren, Eren sen bugün kaç vurdun söyle bakayım.
Yoksa Dust iki mi? O ben bugün otuz elli dokuz vurdum Mert.
Bugün beş vurdu.
Oynadınız mı siz bugün?
Bugün beş vurdu, yirmi dört öldü.
Ee, on beş on beş gitti.
Ya ben dün yirmi bir vurup yirmi bir vurup on sekiz kere öldüm.
dokuz vurdum, yalan söyleme. Sen dün otuz elli beş vurdun lan.
Kim ya?
Mert Öztürk ben dokuz vurdum. Ben Mert'ten dört vurdum. Ama Mert'in hiç asisti yoktu.
Yoldan çıktım.
Benim dört tane de asistim var. Dark Days yoksa C S videosu mu geliyor ya?
Bir, bir sağ salim gidersek.
Yavaşlayın yavaşlayın.
Biz nereye gidiyoruz? Biz sabahtan beri yol
Biz nereye gidiyoruz hakikaten? Böyle gidiyoruz ama.
Yol, yol çizdik işte, öyle gidiyoruz.
Mert'in kesin yükünü bıraktığı yere gidiyoruz ha.
Yok oğlum, benim yüküm Münih'teydi.
Mert'in iki kendini bırakacak oğlum.
Ben kısa yük aldım ya.
Hmm.
Hı mı?
Motor durdu. Motor durdu benim.
Ya nasıl bir arabanız var ya? Benim, benim arabamda bile hasar yok ya.
Ben şimdi gelip sana bir tane koyayım arkadan. Hasar olmaz durdu ya.
Tamirci bulun acil.
Tamam.
Hadi gel lan biz seninle bir de çekek.
En yakın tamirciyi işaretleyin. Peşinizdeyim.
En yakın tamirci işaretleyelim.
Evet, haritadan lütfen işaretleyin. Oraya gidelim.
O zaman oraya gidelim, orada duralım.
C S ya.
Ay, orada da C S'ye girelim.
Hmm. O zaman dur, şurada duracağım ben.
Yani bir tane Mert'e bulayım da boşa gitmiyor tamirci o da biraz.
Dur bakayım bir.
Ben kesin çarpacağım ha. Ama belliydi zaten. Kim bilir nereye girdim.
Hmm.
Hello Taksim.
O zaman şeye gidelim. Poznan'a gidelim. Yok. Sizde Poznan açık mı D L C'de? D L C diyorum. D L C'de gözükmüyor değil mi?
Ben ban yiyeceğim ha.
Eren bak bakayım bir.
Neresi?
Poznan.
Poz. Gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Ha, tamirci.
Tamam, orayı işaretle, oraya gidelim.
Ha.
Orada iki tamirci işaretledim. Ben sinyalimi verdim, yola çıkıyorum ha.
Mert nerede?
Arkada kaldı yine.
Benim araba stop etti, daha yeni çalıştırabildim.
Yavaş yavaş gidelim.
Mert Poznan'ı işaretle, oraya gel.
Aynen.
Ol lan.
Poznan.
Restaurant'ın önünde bak.
Oğlum çok uzak lan. Neyse geliyorum.
Ne oldu oğlum ya?
Çok düşüyor.
Yükü bıraktım öyle geliyorum. Çünkü başka türlü gitmiyor.
Bak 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 tampon yapıyor. Bir freni koyarım var ya, uçar gidersin ha.
Ya hadi na oğlum, sen niye yavaşlıyorsun? Gitsene.
yetmiş seksen dokuz. Oo, virajlara bak.
Eren'in Eren'in pinge bak lan kırk sekiz.
Benim de kırk yedi.
Eren sende lag var ama. Arada donuyor ama.
Ben yükü yolun ortasına bıraktım diye ban yemem değil mi?
Yersin o, o işi iptal et.
O zaman iptal edeyim işi.
Sen
Oğlum biraz
Ha işimi, işim iptal olmuş zaten.
kendine dors e, kendine dorse yaptın mı sen?
Daha yapamadım, param yok.
Ha. <laughs>
Kredi çekeceğim ondan sonra.
Sen gerçek krediyi ödeyemedin, bunu ödeyeceksin. <laughs> Mert ne oldu lan?
benim motor durdu, benim motor durdu.
Lan oğlum ya Allah belanı versin. Devir düştü arabanın ya.
Ya araba çekmiyor ki oraya ya.
C S G O girek haydi.
Şunu plak şunun plakasını görün. Kışını çekiyorum şu an.
Ne var bende? Mert arkada yeter oldu.
Ne yiyeceğiz? Hani ne yiyeceğiz?
<laughs>